Üstünde nokta ben olam. Sen çiçek ol, ben petekte bal olam. Ak göğsün üstünde nokta ben olam. Sen çiçek ol, ben petekte bal olam. Siyah saçlarında bir tel olam. Tararken koparma beni sevdiğim, beni sevdiğim. Siyah saçlarında ak bir tel olam. Tararken koparma beni sevdiğim, canım sevdiğim. Kumaş olan ellerinle biç beni, içkin olan yudum yudum iç beni. Kumaş olan ellerinle biç beni, içkin olan yudum yudum iç beni. Mektup olan beyaz zarftan aç beni, okumadan yere atma sevdiğim, atma sevdiğim. Mektup olan beyaz zarftan aç beni, okumadan yere atma sevdiğim, canım sevdiğim.